Azra! Azra!
Buradayım anne.
Aa, kızım. Öykü. Ne yapıyorsun kızım?
Acıktım anne.
Azra ablan nerede?
Yok, eve geldiğimde de yoktu. Kendi anahtarımla açtım.
Beni niye aramadın?
İşim vardır diye çalışıyorsun ya, rahatsız etmek istemedim.
Hii, hiç rahatsız olur muyum ben? Olur mu öyle şey? Bir de kahvaltılık mı çıkardın kendine?
Aslında makarna da yapabilirdim ama ocağı yakmama kızıyorsun.
Evet, tabii kızarım. Olur mu öyle şey? Senin canın makarna mı çekti?
Evet.
Ben şimdi geleceğim, birlikte makarna yapalım, tamam mı? Hemen geliyorum. Oh! Aç şu telefonu, aç. Bunun cezası.
Yeşim'cim, senden çok sıkıldım canım be. Zorbalıklarından, şımarıklıklarından, bana çektirdiğin eziyetlerden gına geldi. Benden bu kadar yani. Kendine başka bir hizmetçi bul artık. Sen şimdi ne oldu bu kıza, ne bu cesaret diyorsundur kesin. Ama insanı o kadar bezdiriyorsun ki. İnsan senden kurtulmak için çok yaratıcı yollar bulmak zorunda kalıyor. Bay canım, Öyküyü benim için öp.
Ne bu ya? Ne? Kesin Murat buna para veriyor gizli gizli ya. Kesin. Salağı. Gerizekalı.
Babacığım hoş geldin.
Aman benim prensesim, hoş buldum bir tanem benim.
Hemen otur baba, sana tabağımı getireyim.
Allah'ım yerim seni, yerim.
Murat, erken geldin.
Aha, öyle oldu. Ne o? Makarna mı yaptın?
Ha. Yani Öykü yaptı daha doğrusu. Azra ablası bizi bıraktığı için.
Nasıl bıraktığı için?
Bayağı bana sesli mesaj bırakmış. Benden bıkmış. Ben ona zorbalık ediyormuşum. Tabii. Sana güveniyor.
Ne demek ya bana güveniyor? Benim hiçbir şeyden haberim yok ki.
Ya hadi Murat ya. Hadi yemem ben bunları. Neyse. Sen otur kızınla yemek ye. Benim çıkmam lazım. Ben de zaten Öykü'ye bakacak birini arıyordum.
Nereye gidiyorsun?
Sana ne Murat? Ne zamandır ben sana hesap veriyorum ya? Aa.
Nereye gidersen git be. Başımın belası sanki umurumdaydı. Gel bir tanem benim. Aman servis mi getirdin sen bana? Gel otur bakalım. Gel, gel otur.
Gel.
Yok, yok, yok. Olmaz, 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 olmaz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Teşekkür ederim. Çok beklettim değil mi?
Sorun değil. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Bu kadar romantik bir yer seçtiğini bilseydim <laughs> ona göre giyinirdim.
Ona göre giyinmişsin zaten.
Tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Beğendi mi burayı? Çok zor seçtim.
Ay, çok beğendim. Neden zor seçtin?
Sen gurmesin ya. Ya gurmeye restoran beğendirmek kolay mı?
Ay yok ya. Gurme olan ben değilim, o Ümit abi. Ben işin hesap kitap kısmıyla uğraşıyorum. Beni mahalle kebapçısına götür, ben bulduğum her şeyi yerim. Ama sen anlıyorsun bu yemek işlerinden.
Yani etle tavuğu ayırırım bak, o konuda asla hata yapmam.
<laughs> O kadar diyorsun. <laughs> Ümit abiyle de gelelim bir gün buraya. Biz çünkü onunla karar verdik böyle güzel restoranlara gitmeye, bakmak için.
Niye? Yani siz cateringçisiniz bildiğim kadarıyla. Öyle değil mi?
Evet ama artık Ümit abi restoran açmak istiyor. Haklı biliyor musun? Yani ay müşterileri memnun etmek çok zor.
Yani tahmin ederim.
Ne yiyeceğiz?
Sen seçeceksin.
Tamam, bir bakalım o zaman.
Ne yapıyorsun sen kızım? Bırak, bırak, bırak.
Olsun baba, yapabiliyorum ki.
Hayır, bir tanem senin işin değil onlar, tamam mı? Sen şimdi yukarı çıkıyorsun, odana gidiyorsun. Pijamalarını giyiyorsun. Ben hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam baba.
Hadi güzel kızım benim. Üf, ne yapıyoruz biz ya? Bir çare bulmak lazım, bir çare bulmak lazım. Ayşe Hanım da yok. Dudu teyze yaptık küçücük çocuğu. Allah'ım yarabbim.
Yağmur çok güzel, hava mis gibi.
Üşüdün mü?
Yok, iyiyim.
Üşüdün, üşüdün.
Yok yok.
Şunu bir tutar mısın?
Ay, ama sen üşüyeceksin.
Üşümem.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Herkes yazı sever, ben en çok kışı severim.
Hı. Ben ikisini de severim. Hem yazı hem kış.
Gidelim mi artık? Geç oldu.
Olur, gidelim.
Sadece sonu biraz Üşümüyorsun.